Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için anne köftesi yapıyorum. Öncelikle 1 kilogram az yağlı dana kıyma alalım. Geniş bir kapta büyük bir baş soğan rendeleyelim. 2 baş da sarımsağı ekleyelim. 1 tutam maydanoz ve 1 tatlı kaşığı kimyon, karabiber koyalım. Yaklaşık 2 su bardağı kadar rendelenmiş ekmeğimizi de ekleyelim. Bir dolu yemek kaşığı tuzumuzu da ekleyelim. Tüm malzemeleri iyice yoğuralım. Daha sonra yarım saat dinlenmesi için buzdolabına kaldıralım. Vaktiniz varsa daha çok bekletebilirsiniz. Daha lezzet açısından daha güzel olacaktır. İstediğimiz şekli vererek ısıtılmış ve yağlanmış tavada orta ateşte kızarıncaya kadar pişirelim. Tavanın kapağını kapatalım. Buharda pişmesini sağlayalım. Bu şekilde köftenin içi daha güzel pişecektir. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Teşekkürler.